Selamun aleyküm sevgili dostlar. Bugün 2 Haziran 2021 Çarşamba. Sabah güneşi doğdu, üzerimize doğru yükselmeye başladı. Saat 7 civarı. Beni böyle Kurban Bayramı yaklaşmaya başladığında stres başlıyor üzerimize. İşte hayvanlar rüyalarıma giriyor adeta. Belki çok profesyonel olmadığımdan, belki çok duygusal olduğumdan bilemiyorum. Şimdi Allah nasip etti. Kurban kesim işinde sertifika aldık. Bu işi amme hizmeti olarak yapıyoruz. Ama hep bir yerlerde bir takım eksiklerimiz var. Onları daha tecrübeli arkadaşlardan faydalanıyoruz, arıyoruz, soruyoruz. Neyin doğru, neyin yanlış veya bizim yapabileceğimiz bir şeyleri yapmadan önce şunu yapmak istiyoruz ya da bizim pozisyonumuz buna göre doğru mu yanlış mı olur diye tecrübeli arkadaşlarımıza soruyoruz. Bu arada tabii 10 yıldır yapıyoruz bu işi. Bizim de bazı tecrübelerimiz veya yaşadıklarımız var. İşte bu manada bunları sizinle paylaşmak istiyorum. Evet, yaklaşık 50 gün civarında var kurbana ama o duygularla bizim içimize, yüreğimize bir basınç oluşuyor bu zamandan. Çünkü bir dini vecibe, iki Allah'ın emri, üç canla uğraşıyorsunuz. Bunların hepsini bir arada götürüp işinize ve kurbana halel getirmeden bir arada götürüp bu vecibeyi hem vatandaş adına hem kendi adımıza doğru yapmanın düşüncelerinin getirdiği stres. Şimdi bütün bu konuşacaklarım, söyleyeceklerim tamamen doğaçlama, aklıma geldiği için paylaşmak istiyorum sizlerle. Tamamen yürekten. Bu fakiri affedin. Hatalarım varsa geriye dönüşler yapın. Ama şundan emin olun. Bütün bu konuşacaklarım birilerini tenkit etmek değil. Acizane, fakirane ama halisane ve yürekten gördüğüm eksikleri veya yaptığımız, hep birlikte yaptığımız hataları paylaşabilmek. Bunları yapmadan, birbirimizi üzmeden bu yolda devam edebilmek. Allah biliyor kurbana çıkacağız mı, çıkamayacağız mı? Çıkacaksak bu işi doğru yapmamız gerektiğini. Allah ömür verirse bir dahaki senelere de kendimizi daha da iyi düzelterek bu işlerin üstesinden gelmeyi. Efendim, Öncelikle dediğim gibi doğaçlama ama kendi kafamda bir sıralama yapmaya çalıştım. Şimdi yetiştiricilere birkaç lafım var. Yetiştiriciden kastım tüccar. Şimdi İstanbul'da şu anda İstanbul'un manevi mihmandarı olan Eyüp Sultan Hazretlerinin, Allah onlardan razı olsun, az üstünde Pierre Loti Tepesi'nden bu güzel vatan topraklarından Haliç'e bakaraktan sizlere sesleniyorum. İş vatan olunca yüreğimiz yanıyor. Onun için bu duygusallığımızı da affedin dostlar. Şimdi efendim, tüccar arkadaşlarımız mal aldılar, mal topladılar. Mal satışı için İstanbul'a geldiler, gelecekler. Köylerde olan arkadaşlar geldi, malını getirdi. Ama belediyelerin kuracağı pazarlara da mal getirecekler. Efendim bakın, yaşadıklarımızı söylüyorum. Birinin kulaktan dolma anlattığı değil. Ya birebir yaşadığımı ya da ortamın içerisinde olup beni uyaran arkadaşların bak bu işin böyle olduğunu gördüğüm, içinde bulunduğum olayları bahsediyorum. Birilerinin anlattığı hikayeleri değil. Dostlar, tabii ki ticaret yapıyorsunuz. Tabii ki bunu birileri yapacak. Ama kapak atmamış hayvanları getirmeyin ya. Hayvan kapak atmamış, zorla dişlerini çekmişsiniz. Bu hayvanı da satıyorsunuz kapak attı diye. Sade vatandaş da size gönülden inanıyor. Ama onu da yaralıyorsunuz, bizi de günaha sokuyorsunuz. Biz kesimde her hayvanın kapak atıp atmadığına bakamayız dostlar. Yani bu bizim işimiz değil zaten. Ama öyle anlar oluyor ki hayvanı kestikten sonra mesela arkadaşlarımız uyarıyor. Bak bu hayvan kapak atmamıştı diye. Geçen sene yaşadık. Tabii ben kesmedim. Ama benim bulunduğum ortamda diğer kasap arkadaşlarım bunu yaptılar. Sevgili tüccar arkadaşlar, lütfen kendinizi de günaha sokmayın. Kurban sahiplerini de günaha sokmayın. Kapak atmamış hayvanları getirmeyin. Para her şey değildir. Tabii ki para lazım. Ama bunun çok büyük vebali var. Ticaretinizi yapın ama kendinizi de bizi de vebal altında bulundurmayın. Nacizane ama halisane yürekten dileğim budur. Sizden ricamdır.
Efendim bu işi, ikinci sözüm, bu işi ticari amaçla yapan kasap arkadaşlarıma. Hangi ticari amaçla? Dediğim gibi ben kasap olma veya kasap iddiasında değilim. Ben belediyenin açtığı kurslara gidip kurban bayramı kasaplığı yapan birisiyim. Aslımı inkar edemem. Ben buyum. Sertifikamızı aldık. Hijyen belgelerimizi aldık. Ekibimden birkaç arkadaşıma da bu belgeleri ve sertifikaları aldırdım. Biz yıkama, oto yıkamayı yılın bir günü kesimhaneye çeviren arkadaşlarız. Emeğimizle, alın terimizle çalışan arkadaşlarız. Herkesin olduğu gibi. Ancak bu yakında hisse bölen arkadaşlar var. Geçen sene bir curcuna yaşadık. Şimdi arkadaşlar bakın. Aynı kasap arkadaş gidiyorsun malı, örnek veriyorum, yuvarlıyorum. 20 liraya satıyor. Hayvan, diyorsun ki ben bu hayvana talibim. İşte 1, 2, 3, 7 ortağa kadar talibim. Kaç para kardeşim? 20 lira. Pazarlık yok, 20 lira kardeşim. Tamam, 20 lira, eyvallah. Ama dönüyorsun, hayvanı beğeniyorsun. Diyorsun ki hisse olarak bu hayvan kaç paraya denk geliyor? Kardeş hisse olarak 18 bine geliyor o hayvan. Şimdi ben sana hisse verdiğimde işte 7 kişi 18 bine hisse veriyorsun. O hayvanı topluyorum 18 bin lira yapıyor. Rakamlar misal ama belli olsun diye, aklınızda bir şey olsun diye. Hisse. Şimdi bakın 20 bin liraya alacağım o hayvanı. Ahırdan nakliye vereceğim. Getireceğim. Kesimhaneye, başka bir kesimhaneye. İşte bir yıkama olur, bilmem ne olur falan. Burada bir para ödeyeceğim. Sonra kendim uğraşacağım. Bir sürü emek vereceğim. Hisse payına böleceğim. Bana 20 liraya aldığım hayvan 22 liradan daha fazlaya gelecek. Ama hisse olarak 18 bine geliyor hayvan. İşte atıyorum 2700 lira hisse diyorsun. Atıyorum yani 7 ile çarptığında yaklaşık olarak. Yani hayvanın canlı tek pazarlığından daha düşük. Bakın bu insanlarda beyninde başka şeyler uyandırıyor. Ben senin karını hesaplayacak adam değilim. Yani ben kimsenin neyden kar ettiğini hesaplayacak insan değilim. Gözüm de yok. Helal hoş olsun. Daha çok kazanın. Ama insanları düşünce olarak yanlışa sevk etmeyin. Şimdi adam diyor ki bu sefer 20 liraya alamadığım hayvanı kesilmiş vaziyette, parçalanmış vaziyette hisse olarak 18 liraya aldım. Matematik hesabı arkadaşlar. Düz mantık hesabı. İnsanları şuna sevk etmeyin. 1. Acaba bana başka hayvanı mı kesti? 2. Acaba buradan 10 hisse mi çıkarttı? Yani İslam'dan uzaklaştırmayın. Niyetten uzaklaştırmayın insanları. Onun için sizden de bunu rica ediyorum. Allah sizin de yar ve yardımcınız olsun. Efendim, kurban sahipleri. Sizler de hangi ahırdan hayvan almış olursanız olun. 1. Gönlünüz yatmış olan insanlarla. 2. Gönlünüz yatmış olan hayvanı. Bakın ortaklardan herhangi birisi yüreğinde ama keşke bu hayvanı almasaydık. Ya da kesimden sonra ya 1 numaralı torba değil de 3 numaralı torba bana gelseydi. Gönlünde bunu yapacak olan arkadaş diğerlerinin kurbanlarını da bozmasın arkadaşlar ya. Siz bir kuzu kesin, yani bir küçük baş kesin. Ama insanların yüreklerini bulandırmayın. Yani insanlar dini vecibe yapmaya geliyor. Üçü beşi aramayan çok insan var. Ama maalesef ve maalesef üçü beşi arayan insanlar da görüyoruz. Bu manada sizden birinci ricam bu. Önce yüreğinizin yatacağı hayvanı ama alacağınız hayvanı gerçekten inceleyin. Maalesef güvenilmeyecek tüccarlar var. Eğer emin olduğunuz tüccarlarda yıllardan beri iş yapıyorsanız bunlarla yapmaya devam edin. İyileri tenzih ederim. Bakın ben kimseyi suçlamıyorum. Sadece yaşadıklarımı ve gördüklerimi aktarıyorum. Tecrübe ettiğiniz yerlerden alın. Gerekiyorsa kesim yerleri varsa oralarda kestirin. Bize getirdiğinizde de sizden ricam, bakın bizim oradaki işimiz size hizmet etmek. Ayak altında, bıçak altında durup bizi çok fazla meşgul etmeniz size fayda değil. Bizim vaktimizden çalıp, bizim dikkatimizi bölüp işinizi uzatmadan başka bir şey yapmıyorsunuz. Bakın misafirhanemiz var. Çayınız, kahveniz, suyunuz orada. Eğer yemek saati geldiğinde de Allah razı olsun arkadaşlarımız size yardımcı oluyor. Sizden ricam Hisse sahipleri her nerede kesiyor olursanız olun, her nerede kime kestiriyorsanız olun, sadece bir arkadaşınıza bütün vekaletlerinizi veriniz, bir arkadaşınız da kasaba verdim gitti olsun. Bazı arkadaşları bazı videolarda da ve bana da geliyor. İşte Ahmet Bey'in hissesini, işte falanca hanımın hissesini, falanca beyin hissesini tek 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 ya hayvanı yatırmışız. Bakın hayvan bir taraftan debelenebiliyor. Bazıları kuzu gibi yatıyor, bazıları da debelenebiliyor. Bu arada bu meşguliyetleri yapmayın. Önceden vekaletlerinizi lütfen bir kişiye verin. O bir kişi de kasap seslendiğinde bu kurbanın vekaletini bana veriyorsunuz mu dediğinde herkes adına veriyorum, alıyorum, Allah rızası için kesiyorum. Bu kadar. 50 hayvanda 50 dakika alsanız o 50 dakikanın arkaya doğru, arkaya doğru yansıması en az 2 saati geçer arkadaşlar. Onun için kurban sahiplerinden de ricam kendilerine saygı duysunlar. Kanın içerisine, kesimhanenin içerisine, tehlikeli bölgeye girmesinler. Çünkü dediğim gibi bizim orası, kendi adıma söylüyorum, yıkama, oto yıkama, yerler gayet kaygan, kanla birlikte de buluştuğunda jilet gibi kayıyor. Yani düşersin, üstün kirlenir, Allah muhafaza bıçak altı olursun, hayvan vurur. Yani biz zaten hayvanla birlikte kendimizi kollamaya çalışırken bir de sizi kollamaya çalışıyoruz. İnanın yoruluyoruz. Bu manada lütfen kendinize yardımcı olduğunuzda bilin ki otomatikman bize de yardımcı olacaksınız sevgili dostlarım. Bakın yine söylüyorum. Bunları halisane duygularla, yani birilerini eleştirmek için değil, yaşadığımız olumsuzlukları söylemek için söylüyorum. Yoksa herkesin gönlünde kurbanının önce kesilmesi, parçalanması, ayrılması. Ama ben kendi adıma, benim ekibim hisse parçalamıyoruz. Elimizden geldiği kadar vatandaşa yardımcı olmaya çalışıp işte dört parça deyip de dört parçada bırakmadığımız oluyor. Yani bırakmıyoruz dört parçada. Ama hisse yapmıyoruz. Şimdi diğer bir konu, belki alınanlar olacak ama şimdi imamet makamı farklı bir şey. Günümüz 2021. Türkiye'de olan olayları gördükçe bazılarına imam diyemiyorum. Hiç kimse kusura bakmasın. Hiç kimse de alınmam. İmam demek önder demek, lider demektir. Namaz kıldırma memurlarına sesleniyorum. Yani maaşını almazsa bu işi yapmayacak olan adamlar kürsüleri maalesef işgal ettiler.
Bakın Kurban Bayramı. Cuma'da evet. İşte Ramazan Bayramı'nda evet. Ama Kurban Bayramı'nda hutbeyi şöyle kesseniz olmuyor mu sevgili dostlar ya? Yiyiniz içiniz kurban kesiniz. Siz hutbeyi alıyorsunuz sazı elinize. Habire babam çalıyorsunuz. Ya hutbe bitmeden vatandaş kalkıyor benim kurbanım var diye. Ya vacip olan yılda iki defa olan bayram namazını, yılda bir defa olan da kurban bayram namazını adama adeta bile isteye siz kürsüden lekeliyorsunuz. Sevgili namaz kıldırma memurları. Bakın bu dünya fani, bu dünya gelip geçici. O kürsüler ve o <clears throat> mekanlar kalıcı ama insanoğlu gelip geçici. Oralar han, biz yolcu. Onun için insanların yılda bir defa da olsa Kurban Bayramı dini vecibelerini veya kabristan ziyaretlerini geciktirmeyin. İnsanlar da hutbe bitmeden camiden çıkmayı versinler. Yani bunu da nacizane ama yaşadığım tecrübelerden dolayı söylüyorum. Bu şeye benziyor. Yani bir hikaye vardır. Seyis'le imamın hikayesi. Vaaza kimse gelmemiş, Seyis gelmiş. Seyis'e demiş bir senle beniz. Vaaz vereyim mi? Seyis deyince ben bilmem, ben atlardan anlarım kardeşim demiş. İyi o zaman dinlersen vereyim. Ben dinlerim. Sen anlat. Anlat, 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 anlat. Sonra namaza geçilmiş, çıkılmış. İmam da sormuş. Nasıl buldun? Vallahi demiş ben vaazdan anlamam. Ben seyisim. Ama demiş ben kaybettiğim bütün atların yemini ve suyunu bir hayvana vermem. Çünkü onu çatlatırım. Anladınız sevgili dostlar. Şimdi kendimize gelince kendimizi de bir şeyleri söylemeden olmayacak tabii. Şimdi bir mekanımız var. Allah razı olsun. Arkadaşlar bu manada kardeşçe çalışıyorduk yıllardan beri. Ama işte aramıza giren başka kasap arkadaşlara arkadaşlık babında, iyi niyet ve hatır babında verdiğimiz yerimizde adeta biz misafir onlar ev sahibi gibi karşılandığında durum dışarıdan böyle anlaşılıyor çünkü. Bizim kapasite belli, gelen insanımız da belli ama orada bir curcuna, bir karışıklık Bu manada bizim kendi kurban kestiricilerimizden de bu sene bu curcuna olmayacak diyerek sözümü bitirmeye çalışıyorum. Allah'ın izniyle yapacaksak, nasip olacaksa yine biz bize, yine az hayvanla, yine hakkından gelebileceğimiz hayvanla yapmaya çalışacağız. Bu manada bilginiz olsun. Kaçırdığım bir şey daha var. Kurban kesici arkadaşlara işte meslektaş diyeyim ya da benim ustalarım diyeyim daha doğrusu. Sevgili ustalarım, bakın Kurban Bayramı'nda hayvan kesiyoruz. Kurban Bayramı yani vacip olan bir bayramda kurban kesiyoruz. Yani Allah'ın emri. Mezbahane değil burası. Ki mezbahanede de can veren hayvan can verecek. Dostlarım, bakın kendimi naçizane bir şey söylemek için değil ama 10 yıldır bu işi yapıyorum. Bile isteye abdestsiz hayvan boğazlamadım. Allah da bile isteye abdestsiz hayvan boğazlatmasın. Hayvanı bekletiyorum. Eğer abdest bozma ihtiyacım varsa onu gideriyorum. Tekrar abdestimi alıyorum. Tekrar abdest kesiyorum. Abdestli kesiyorum hayvanı. Bunu bile isteye yapmadım ama her tarafımız kan. Küçük bir kemik çizmiş olabilir o anda ama ben hiç hissetmiyorumdur. Elimde, sağımda, solumda hiçbir şey yoktur. Bu bile isteye değil, onu bilemiyorum. Ama gönlümden ve kendimi takip ederek o süreci hep abdestli yapmaya çalışıyorum. Elimden geldiğince bile isteye abdestsiz hayvan kesmemeye çalışıyorum. Ama mezbahaneden gelen kasap ekipler, ekip arkadaşlarım, sizin işiniz, sizin şeyiniz. Bakın ben şöyle bakıyorum. O hayvanın da bir canı var. O hayvan Hristiyan birinde de kesilmiş olabilirdi. O hayvan herhangi bir kesimde kesilip meyhanede meze de olabilirdi. Ama o hayvanı Allahü Teala kurban olarak tayin etmiş. Adı üstünde kurban, yakınlaşma. Sevgili dostum, sevgili ustam, sevgili meslektaşım, hayvana eziyet etme yahu. Hayvana küfür ederek hayvanı niye kesiyorsun? Yapma, gözünü seveyim.
O da bir can taşıyor. Bak aksi hayvanlar var. Gelirken stres yüklenmiş hayvanlar var. Var bunlar. Bu işin doğasında var. Ama o hayvanı döverek, çok fazla vurarak, ürküterek ya da bıçakla saplayarak, tekrar bıçağı çekip çıkartarak senin eline bir şey geçmiyor. Sen kaybediyorsun sonuç itibariyle. Ahirette hesabı var. Ahirette büyük vebali var. Kurban dediğin yakınlaşmadır. Hayvana sen, hayvan sana yakınlaşacak. Kurban sahibiyle bütünleşeceksin. Adeta o kurban senin kurbanın gibi keseceksin. Bilemiyorum, benim inancım da böyle. Bu duyguları sizle paylaşmak istedim. Çünkü yüreğimin burasında bazı eksikliklerimiz var. Değerli vaktinizi aldım. Hakkınızı helal edin sevgili dostlarım. Allah cümlemizin yar ve yardımcısı olsun. Allah'a emanet olun. Bu güzel doğan güneş hepimizin üzerine aydınlık, sağlık, sıhhat, afiyetle doğsun. Allah'a emanet olun.